Selamlar, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Evet, yeni bir haftaya başlıyoruz ve iki bin yirmi yılını bitiriyoruz bu hafta. Haftanın ortasından itibaren duygu ve enerjilerimiz de değişecek. Çünkü aynı zamanda da Yengeç Burcu'nda bir dolunay haftasındayız. otuz Aralık günde dolunayımız gerçekleşecek. Gerçekten çok duygusal, kendimizi daha rahat ifade edeceğimiz, aile bağlarımızın güçleneceği bir süreci işaret ediyor bu dolunay. Dolayısıyla dolunay enerjilerinde de enerjiler daha bir yoğun olacağı için bunları daha daha fazla hissedeceğiz. Geçmişe döneceğiz biraz. Geçmişin özlemi olabilir veya buradaki kişiler, işte eski çocukluğumuzla ilgili anılarımız ortaya çıkacaktır ki yeni yıl haftası zaten hemen hemen hepimiz evlerimizde, ailelerimizle olacağız. Belki bazılarımız hani uzak olacak ama internet üzerinden çok paylaşımların olacağı bir süreç, aile kavramı yani özellikle çok altı çizilen bir hafta olacak sevgili arkadaşlar. Evet ve bu hafta önce ben yeni yıl dileklerimi sunmak istiyorum. Evet, artık iki bin yirmi bitiyor. Zaten Satürn ve Jüpiter'in Kova burcuna geçişiyle, hatta ikisinin kavuşumuyla bu yılı ben kafamda bitirmiştim. Ama o bitmedi tabii. Şimdi bu hafta yıl bitmesiyle birlikte yeni bir yıla, aynı zamanda yeni bir çağa başladık biz. Yeni bir döneme başladık. iki bin yirmi bizim bütün e, hangi statüde olursa olsun herkese eşitledi. Türk'ü, Müslümanı, Yahudisi, işte yabancısı, zengini, fakiri, yaşlısı, genci, genci hepsi aynı e, oldu. Çünkü bu Covid bizi biliyorsunuz hapsetti. Hepimizi eşit şartlara soktu. İşte tam da burada iki bin yirmi bir dileklerim benim böyle olacak. E, Kova biliyorsunuz burcundalar. Hava e, çağı dediğimiz zaman daha entelektüel bir düşünce yapısı ortaya çıkacaktır. Artık insanlar arasında sınıf ayrımlarının olmadığı e, bir süreç, bir çağ başladı. Ve bundan sonra da böyle olacak. İnsanlar artık hastalıktan, çocuklar hastalıktan, şiddetten, savaştan ölmeyecek. Ölmesin lütfen. E, ve, ve en büyük dileğim de bu. Kimse e, böyle bir e, çağda artık tabii ki e, düşmanlık gibi, e, şiddet gibi, e, kendini başka türlü ifade etmek yerine e, kaba kuvvet e, kullanan e, tüm Herkes, her ülkeler için de geçerli bu. Bu zihniyetin tamamıyla kalkmasını tüm kalbimle diliyorum. Ee, ve sağlıklı, huzurlu, paralı bir yıl diliyorum hepinize sevgili arkadaşlar. Sınıf ayrımları artık olmasın. Herkes birbiri için bir şeyler yapma e, hevesinde olsun diliyorum ve en fazla da bilgi, aslında bilgi çağı tabii. Bilgi, bilinçli olmak e, zaten bunların hepsinin çözümü olacaktır. E, aşırı hırs, e, aşırı hırs da maalesef insanlar arasındaki e, rekabeti e, zaman zaman seviyesiz koşullara getiriyor. Bu da e, doğru değil. Her şeyin e, umarım kararında olacağı yeni yeni yepyeni şeylerle güzel bir e, dönem başlığı. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi bu hafta Uranüsyen bir hafta ve Neptünyen bir hafta. Hem Uranüs'le Güneş'in güzel bir açısıyla başlıyoruz haftaya. Hafta ortasında ise Venüs ve Neptün'ün bir karesi var. Yengeç burcunda dolunay var ee, ve yeni yıl haftası aynı zamanda. Şimdi önce marjinal bir e, süreç, çok hızlı bir hafta olacak. Yeni yıla da böyle jet hızıyla gireceğiz. Çünkü Uranüsyen bir e, dolunay, o yaşayacağımız dolunay yenilikleri, e, farklılıkları ortaya e, koyacak. Yani aile e, yapısındaki farklılıklar, yenilikler, insanların arasındaki ilişkiler, topraklarla ilgili, ilgili işte yaşam alanlarımızla ilgili konularda da yine yeniliklerin ortaya çıkacağı hızlı bir e, hafta olacak. Evet, e, Uranüs'ün Güneş'le üçgeni haftanın ilk günü bizi e, kendimizi anlatırken, ilişkiler yaşarken veya herhangi bir mecrada farklı yollarla ortaya koymamızı e, işaret ediyor. Görüntümüzle, e, bir konuyu anlatırken hiç denenmemiş bir şekilde onu tercih etmemiz olabilir. Veya işte işbirlikleri yapıyoruz diyelim ki. Burada aceleci ve sabırsız da olacağız. Sıra dışı e, kişiler veya olaylarla da karşılaşabiliriz. Yenilik enerjisi kendimizi ve zihnimizi de e, bu yeniliğe aslında uydurmamız gerekiyor. E, kabul etmemiz gerekiyor açıkçası, öyle diyelim. Ve pazartesi günü bütün gün Ay İkizler Burcu'nda son derece iletişimin hızlı olduğu haftayı e, kısa seyahat planları, iş, iş planları, e, dijital konular, işte telefondur, bilgisayardır, bunların e, işte ihtiyaç, bu gibi ihtiyaçlarımızı gidermek için de e, veya işte tamirat veya yeni satın alma gibi. Bu arada yakın çevremizde yine çok odak noktamızda olacak. Yakın çevremizde de iletişim içinde olacağız.
Pazartesi günü öğle saatlerine dikkat, dalgınlıklara dikkat. Çünkü ayın Neptün'le bir karesi var. Onun dışında evet gün boyu etkili Uranüs Güneş e, üçgeni, bu şanslı bir açı bu arada. Bunu da değerlendirelim sevgili arkadaşlar. Evet, onun dışında e, çok e, ciddi başka bir açısı yok ama sabah saatlerinde de e, Venüs'le ayın karşıtlığı var. Orada biraz duygusal olarak hassas olabilir, melankolik hissedebilir, huzursuz, böyle memnuniyetsiz olabiliriz. E, bu da geçici bir etkidir. Salı günü Ay yine İkizler Burcu'nda ama öğleden sonra Ay Yengeç Burcu'na geçecek. Salı günü aslında hızlı bir duygu geçişi içinde olabiliriz. Çünkü öğleden sonra ayın Yengeç Burcu'na geçmesiyle ailevi konular, evimiz, yaşadığımız yer, e, gelecek ve geçmiş arasındaki sınırları belirleyen bazı kişiler, konular e, gündemimizde olacaktır. Ve sabah saatlerinde de ayın Mars'a, e, Plüton'la Mars'ın aslında daha da güzel e, bir e, açısı var. Zinde, enerjik, ne istediğini bilen, harekete geçmekte kararlı bir açıdır. E, bence e, çok kararlı bir gün olacak. Çarşamba günü yine Ay Yengeç Burcu'nda bütün gün ve bugün tabii ki e, o dolunayın yaşayacağımız gün, Yengeç Burcu'nun dolunay günü. Duygusal olarak oldukça yukarılarda olabiliriz. Çünkü e, hem Yengeç Burcu'nda bir dolunay, gerçekten bir de Uranüs'ten etkisi var. Bu arada dolunay videosunu izlemeyenler lütfen izlesin. Burcunuza göre de orada bahsettim. E, böyle sürpriz gelişmelerin yaşanabileceği, özellikle ailesel konular, yaşam yerleri, topraklarla ilgili konular, ülke gündeminde yine e, böyle değişik şeyler olabilir. Ve ayrıca bugün dikkat edilmesi gereken bir şey var arkadaşlar. Venüs ve Neptün arasında bir kare var. Bu bir gün önce bir gün sonra gibi birkaç gün etkili ama bugün kesinleşiyor ayın otuzunda. Burada dalgınlıklara dikkat ediyoruz. İlişkilerde aldanma, yanılma olabilir. Kendimizi e, çok fazla hayal e, hayalci olarak veya işte idealler, gerçek dışı şeylere inanabiliriz. Kendimizi kandırmayalım. İlişkilerde dikkatli olalım sevgili arkadaşlar. Ve sabah saatlerinde ayın tabii e, güneşle karşıtlığı olacak. Dolunayı meydana getirecek. Dişil enerjinin karşıtlığı da duygusal olarak zaten e, hem ilişkilerde zorlayıcı bazı durumlar söz konusu olabilir. Hem de kendi iç dünyamızda da bizi e, biraz gerginliğimizi arttırabilir. E, bugün biraz yanılgılara, yani aldanmalara, harcamalarımızda da bu arada yanlış harcamalar, güzellik, estetik gibi mesela bazı konular, hani bugün bir de hani yılbaşı öncesi ya, kadınlar daha çok güzelleşmeye gider. Aman dikkat, böyle beklemediğiniz sonuçlarla arkadaşlar karşılaşabilirsiniz. Bugünü çok ciddi radikal radikal e, değişiklikler yapmak için kullanmanızı önermiyorum diyebilirim. Ama çarşamba akşam saatleri harika e, enerjiler var. Tevekkül, dua etmek, meditasyon yapmak için. E, ayın çünkü Neptün'de çok güzel bir uyumlu açısı var. Perşembe gününe geçtiğimizde ay tabii ki öğlene kadar e, Yengeç burcunda, öğleden sonra akşam saatlerinde de saat yirmi bir gibi Aslan burcuna geçecek. Genel olarak gün boyu Yengeç burcunda ilerleyeceği için yine evimiz, ailemiz veya ailevi konularla ilgileneceğiz. E, akşam saat yirmi birden itibaren harekete geçiyoruz. Çünkü Ay Aslan burcuna geçecek. Daha enerjik, daha dışa dönük, daha eğlenceli bir e, enerji aktif olacak. Öğle saatlerinde tabii onu da atladık. Burada on altı sıralarında e, Ay e, on altı kırk üçte son açısını Mars'la kare yaparak e, boşluğa girecek ve daha akşam yirmi bir elli yediye kadar da boşlukta olacak. O Ay Mars karesi biraz şiddeti, hiddeti, öfkeyi, e, işte sakarlıkları tetikleyebilir. Dikkat diyoruz. Ve e, evet, Aslan Burcu'na geçiyor saat yirmi birden sonra Ay yirmi bir kırk üçten sonra enerjimiz e, daha yukarılara çıkıyor sevgili arkadaşlar. Ve gece saatlerinde e, bu Satürn ve Jüpiter'e karşıtlık yapacak. Sabaha karşı da Uranüs'e bir e, kare yapacak. Sabit enerjilerin aktif olduğu, biraz daha enerjileri sertleştiren, şaşırtıcı ve çok hızlı bir yeni yıla geçiş yapabiliriz bu arada. Konular hızlı, ani gündemler oluşabilir, olmadık haberler duyabiliriz. Sosyal medyada bayağı bir görünürlük artacaktır. Ee, değişik şeyler duyabiliriz, böyle çok şaşırabiliriz. Böyle bir özellikle e, ünlüler arasında diyelim, popüler olan kişiler arasında da. Tabii biz de aslında sosyal medyanın çok popüler olacağı bir iki gün bizi e, bekliyor. Çünkü cuma günü de sürecek bu e, açılar. Çünkü cuma günü de Ay Aslan Burcu'nda ve cuma günü e, sabah saatleri hakikaten gergin, e, abartılara açık, böyle ani gelişen huzursuz edici haberlere de açık bir e, gün olacak. Gün genelinde e, öğleden sonra ama Merkür Neptün e, uyumlu açısı var. Bu e, gergin enerjiyi böyle maksimum seviyelere indirecek, bizi rahatlatacak bir e, gündem olacak, gün olacak. Cumartesi günü boyunca da yine e, Ay Aslan Burcu'nda ama daha e, olumlu, daha pozitif, daha enerjisi yüksek. Hatta akşam saatlerinde de cumartesi günü günleri şey olarak sayıyorum arkadaşlar, tatil, yani tatil günü olarak değerlendiriyorum. En fazla, daha fazla eğlenebileceğimiz, kendimizi daha mutlu hissedeceğimiz, enerjimizin daha yüksek olacağı. Ee, gerçekten cumartesi akşamı çok güzel bir akşam. Özellikle saat yirmi dört sıralarında, yirmi üç sıralarında e, Ayın Mars'a da e, açısı var, güzel açısı var. Bugün yine Ayın Venüs'e uyumlu açısı var. Hem ilişkilerle ilgili hem ruhsal durumumuzla ilgili harika bir gün cumartesi günü, iki Ocak yani. bir Ocak Cuma biraz değişik olabilir. Sevgili arkadaşlar, çok haber, değişik haberler duyacağımız bir gün.
Pazar gününe geçtiğimizde yine evet Ay Aslan Burcu'nda ama gece saatlerinde Başak Burcu'na geçecek. O hafta sonunun verdiği yorgunluk diyelim, dağınıklık diyelim, onu hemen yerine bir disipline e, verir, bırakacak. Disiplin, hijyen, e, detay mesela daha dikkatli olacağız, daha detaycı olacak, her şeyi didik didik araştıracağız falan. Hem de önümüzdeki haftaya daha böyle planlı, e, programlı başlayacağız diyebilirim sevgili arkadaşlar. Evet, bu haftada böyle e, güzel bir sene geçirmenizi, sağlıklı, huzurlu, e, paralı en fazla. Bu da çok önemli çünkü. Diliyorum ve sizin için şimdi haftalık burçlara geçiyorum. Görüşmek üzere.